İşler nasıl kardeşim?
İşlerimiz çok iyi değil başkanım.
Evet.
Yani sürekli zam, marketlerin bu işleri yapması bizi çok etkiliyor. O yüzden çok iç açıcı değil.
Peki geçinebiliyor mu? Evet, tam anlamıyla. Bak 2,5 sene evvel burası fevkalade geçindirirdi. Bugün nasıl?
Ya çok zor şartlarda geçiniyoruz işin açığı.
Çocuklar kaç yaşında?
Biri 11 yaşında, biri 9 yaşında başkanım.
Okula gidiyor.
Evet, okula gidiyorlar.
Özel okul, devlet okulu.
Yok, devlet okulu yani.
Mesela tableti var mı?
Yok, şu an için yok.
Verdin, gururlandırdın.
Ay Allah razı olsun.
Canım benim, canım benim. Duygulandım, ağlayacağım.
Ben de aynı duruma geçtim. Şöyle yapalım. Süper.
Evet, hırka.
Hırka mı bu? Ne kadar mesela bu?
Sayın Başkanım, bunun fiyatına bir bakar mısınız?
Aç bakayım.
Bunu yün, %100 saf yün, 900 lira fiyatı.
Yün mü bu? Tamam. Tamam.
Hani kaç kişi alabilecek bunu?
Buyurun.
Geçen yıl ne kadardı?
3500 liraya kazak var.
3500 lira kazak.
Geçen yıl ne kadardı fiyatı?
Geçen yıl bunun yarısıydı. Mesela şu ürün 3500 lira başkanım.
Ana!
3500 lira.
Eskinin kaban fiyatına kazak var artık.
Evet, şu anda gerçekten öyle. Bunlar yarı yarıydı. Bu da %100 yün. Evet başkanım.
Ama muhteşem bir şey bu da mesela.
Bu da 1500 lira.
Siz tamam peki.
Çorapçıyız başkanım buradan. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İşler nasıl oğlum?
Mücadeleye devam ediyoruz başkanım ya.
Evet.
Sürekli yani bir şey enflasyondan falan kaynaklı sıkıntılar yaşıyoruz ama ayakta durmaya çalışıyoruz.
Evi geçindiriyorum burası.
Allah'a şükür geçindiriyor ama zorluğu çekiyoruz yani.
Kaç kişi çalışıyor? Yani kaç kişi ekmek yiyor burada?
Ya buradan 2-3 kişi ekmek yiyor başkanım çalışan olarak.
Evet. Sen çalışanı mısın?
Abi ben sahibiyim başkanım buranın.
Sahibisin.
Aynen başkanım.
Evet.
İdare etmeye çalışıyoruz ama zorluk yaşıyoruz.
Eviniz kendinizin mi? Kira mı?
Kira başkanım.
Ev kira. Evli misin?
Bekarım başkanım.
Ailenle yaşıyorsun.
Ailemle yaşıyorum.
Peki bura kira mı?
Kira başkanım.
Kira. Elektrik ne geldi?
Elektrik 1700 lira geldi başkanım.
Fazla.
Yani kirada 8000 lira başkanım.
Kiranız ne kadar?
Yani kirayla elektrikle falan sürekli zam geldi başkanım.
Daha zam geldi mi gelmedi mi? Zamı gelecek. Geldi, 8.000 oldu.
Geldi.
Evet.
Bu şekilde idare etmeye çalışıyoruz başkanım.
Allah yardımcınız olsun.
Günde
Hayırlı bol
Amin başkanım.
kaç çorap satıyorsunuzdur?
kazanç.
Yani değişiyor. Mesela geçen yıllarda 3 çorabı 20 liraya satıyorduk. Bugün tanesini 20 liraya satmaya çalışıyoruz. Ya bu bizi zorluyor.
Dön bakayım, buranda ne var senin? Ameliyat mı oldun?
Beyin ameliyatı geçirdim evet başkanım.
Şimdi iyi misin?
Çok şükür sıkıntım yok başkanım. Ayaktayım.
Elhamdülillah.
Sıkıntı yok. Mücadele etmeye devam ediyoruz. İnşallah güzel günler gelecek. Bazı şeyler aşılacak diye ümit ediyoruz bakalım başkanım.
Yok, bizler çalışanız sadece.
İkiniz de Asgari ücret.
Tabii.
Geçinebiliyor musun?
Yani eşim çalışmasa çok zor.
Oo.
Yani eşim çalışmasa imkansız.
Seninki durum nasıl?
O da aynı.
Aynen, çok zor.
Ev kira mı?
Çalışmasa kira tabii.
Kendimizin ama
Allah korusun, yani canınızı kurtarmış.
Kredi ödüyorlar yani yıllardır, 20 yıldır kredi ödüyor aşağı yukarı.
Daha kredi ödüyorsun.
aynen.
Çocuk var mı?
Kızım var.
Allah var.
Benim de bir tane.
Senin?
Benim de bir tane oğlum var.
Mesela kaç yaşında oğlum?
4.
Ha, seninki?
Benim biri 5, biri 10.
Biri 10. Ondaki, yani 10 yaşında olanın tableti var mı?
Tableti yok.
Şimdi işte bu bütün bu soruların sebebi alım gücüyle alakalı. Kocan da asgari ücretli mi?
O da aynen çalışan.
İki asgari ücretli, iki asgari ücretli. Ev, burada ev kira, orada ev kendinin ama kredi ödüyor. Ve 2 sene EBA'ya şeyden girildi, internet üzerinden girildi. Tablet yok. Yani ne demek istiyoruz? Bundan 2,5 yıl evvel bu iki maaşlı bir sistem ev alma, yani iki asgari ücretli maaşla bir ev alma imkanı varken bugün bu imkan
Şimdi olsa cesaret
Yok,
bitti.
edilemez.
imkanı.
Şimdi 50.000 TL aylık geliriniz olsa alamazsınız. Nasılsın? Nelere?
Heyecanlı şu anda.
Nelere?
Aşkım diyor, merhaba diyor, nasılsın diyor. O şeyleri konuşuyor.
Şimdi şey sorayım mı? <laughs> Siyasi.
Siyasi zaten şey, bunu bir ara aldılar elimizden.
He.
Bizim belgeleri yok diye. Göçmenmiş dedik, ülkede bir sürü göçmen var akşama kadar, onlara bir şey yapmıyorsunuz, mülteci de bunu mu alıyorsunuz? Belgelerini hazırlattık, bir 3-4 bin liraya mal oldu belgeleri.
Oo.
Öylece geri alabildik yani.
Adı ne?
Zeytin.
Zeytin. Türkiye hakkında ne düşünüyorsun? Kız mı erkek mi?
Erkek.
Oğlum ne düşünüyorsun Türkiye hakkında? Ha?
Şu anda karamsarsın.
Hayat hakkında ne düşünüyorsun? Hii, kafa çevirdi. Hadi bakalım.
Sayın Başkanım, tek bir soru sorabilir miyiz? Sayın Cumhurbaşkanı seçimleri kazanma konusunda endişemiz yok. Çünkü alternatif yok dedi. Bu sözleri nasıl değerlendirirsiniz efendim?
Ha ha ha.
İnsanların gerçekten alım gücü çok zayıf. Maalesef alamıyorlar. Mesela önceden koli koli, kilo kilo, kasa kasa domates satarken şu anda insanlar 1 kilo, 2 kilo nasıl akşama fiyat düşer mi sorusunu soruyor. Ama böyle bir şey yok ki. Mecburen biz de ister istemez hani fiyatlara üretici maliyetinden kaynaklı zam yapmak durumunda kalıyoruz Sayın Başbakanım. Böyle bir durum söz konusu. Yani hani nasıl söyleyeyim size, insanlar gerçekten ürünlere ulaşmak istiyor, almak istiyor, tüketmek istiyor. Hani okullar yeni açıldı. İnsanlar bir şekilde evime işte yumurta, koliyle yumurta satıyoruz mesela. Koliyle yumurta satışı şu anda çok düşük. İnsanlar adede dönüyor. 30'a böldürüyor, tane hesabıyla alıyor. Şu anda maalesef böyle bir durum söz konusu. Allah'ın izniyle, sizlerin de desteğiyle inşallah bu sürecin bir şekilde iyi bir noktaya gelmesini istiyorum. Çünkü hepimiz birer tüketiciyiz. Siz de sabah uyandığınızda yumurta yiyorsunuz, peynir yiyorsunuz, zeytin yiyorsunuz.
Ya da yemek istiyoruz ama bulamayanlar var.
Ya da yemek istiyoruz. Evet, ya da yemek istiyoruz.
İnsanlar okulda ana sağlığı da götürdüğü zaman yani hani almak istiyor, çocuğunun beslenme çantasına koymak istiyor. Muzu bile günlük birer tane almak istiyor. Ya almak istemiyor, daha çok almak istiyor ama alamıyor. Alım gücü yok. Maalesef bak şöyle bir şey söyleyeyim size, bir örnek vereyim Sayın Genel Başkanım. Geçen hafta yumurtanın kolisi 45.90'dı. Şu an 54.90. Yani bir haftada oldu bu. Bir haftada yansıdı fiyatlara. Maalesef yansıdı. İnanın bizim yani bu ürünü 40 liraya satmayla 70 lira satma aramızda hiçbir kar marjında değişiklik yok. Oran aynı.
Gelir.
Tabii. Şöyle söyleyeyim size. Dün üzümün kilosu 9.90'dı. Bu gece hale gittim 12.90'dan satıyorum. 3 TL. Vurduğunuz zaman %30. %30 bir anda yani. Artık önüne geçemiyoruz. Haldeki esnaf da sıkıntılı, dertli, ister istemez bir şekilde vadeye yayılıyor. Hani şu anda ödeme gücü olmayanlar artık vadeli alalım diyor, vadeli satalım diyor. Belirli bir zamanda ödeyemiyor. Daha sonrasında ne oluyor? Kredileri takılıyor. Böyle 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 böyle. İnsanlar maalesef alım gücü de düşüyor Sayın Genel Başkan. Bir şekilde ilerleyemiyor. Buna sizlerin de desteğiyle bir çözüm bulmanızı istiyoruz ve lütfen şuradan geçen her insanın istediği her ürüne ulaşmasını istiyoruz.
Var ya, hırsızlığı engellerseniz, yolsuzluğu engellerseniz, kayırmayı engellerseniz, efendime söyleyeyim, yani ekonomideki yanlışlıklar neticesi 75 milyar lira kur korumalı mevduattan para ödendi şimdi. 24 milyar lira hepinizin hepimizin cebinden çıktı, verildi Telekom üzerinden Hariri'nin cebine. Anka Park'ta 14 milyar lira gitti. Bak gerisini saymıyorum. 113 milyar lirayla neler olmaz be oğlum. Az kaldı. Hep beraber çözeceğiz inşallah.
İnşallah size güveniyoruz hep beraber inşallah.
Sağ ol kardeşim.